Merhaba arkadaşlar, bir LeHamam videosunda daha beraberiz. Oyun başlamak üzere. Kenan da burada. Ben Emre'yim, onu söylemeyi unutmuş olabilirim.
Ben de buradayım abi.
Atla.
Uf, acayip lag oldu.
Iron ingot ve ekmeği, yemeği kaptım.
Oo, taş kılıcı saymıyorum bile.
Of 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 of.
Full iron.
Kenan bir yardım etsen.
Ben şu an eğer bu itemlar gitmezse full arm, full iron'ım, şey full armor'um. Neredesin?
Kenan koru, yanındayım.
Neredesin?
Öldürsene şu adamları. Ona vurma, tamam, o lagda kalmış, gel.
Emre, benim üstümde itemlar gözüküyor mu sende?
Evet.
Al şunları tut.
Dikkat, düşme şuraya. Gel.
Tut.
Ver. Adam var arkamızda galiba hafiften.
Gel gel koş. İyiyim ben, full armor'um abi. Yani baştan ben burada bak düşerek ölmezsem.
Çok güzel. Evet gel, şurada adam var.
Hayır.
Ya bu haritada güzel şey, biz çok güzel kazanıyoruz burada. Aha kek attı.
Pasta adam.
Aha ben öldürdüm.
Gel gel pastayı da alalım, şu adama da alalım.
Ya bir kılıç bulsak bana da süper olacak.
Bence de. Şuraya gel, iki kişi var.
Birinden birinde vardır herhalde.
Abi ben iki chest boşalttım ya. Birincisi birinci chest o kadar iyiydi.
Ama ikisi de güzel chestmiş yani.
Evet.
Girme oraya ya.
Evet ya, sonra uğraşacağız. Onda bir şey vardır ama balta da olsa. Şu ileridekinde de bir şey vardır herhalde.
O kılıcı var.
Ay tamam tamam.
Armor'u da yok.
<laughs> Üf. Dur dur.
Koş koş koş. Kaçırmayalım oğlum bunu.
Uçurmayız. Oo pardon.
Açı yapacağız. Sen öncekinden girseydin keşke.
Ah ah ah. Vah vah vah. Vah vah vah. Ben şuradan bir gideyim. Sen de öbür taraftan devam et.
<laughs> Ben öbür taraftan karşılayacağım onu. Aha chest alıyor. Dal.
Mal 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 alarmı. Ya!
Oo kılıç bana geldi, süper.
Ha bende de şey var. Tahta. Pasta partisi gel.
Tamam. Yiyelim lan, kalmasın böyle.
Zıpla zıpla.
Sprint at şöyle. Hu, hu, hu.
Hmm, o da hayrına kalsın orada.
Dur dur, hayır yok.
Oha bende bir tane daha kek var.
Oo süper, o zaman bırak.
Aynen ya.
Gel.
Ne, o taraftan mı?
Hmm.
Bekle bekle, takıldım karlara. Geldim.
Benim az daha armorum olsa garantiliyoruz neredeyse ha.
Ya şu anda iyiyiz ki.
Ha, ama garantilemek başka.
Bir tane iron'ın var mı?
Ne?
Iron.
Var desem.
Var, versene bir. Stick var mı?
Yok.
Ulan stick çıkarmak zorundayız şimdi.
Bot bulalım.
Zor olan da o. <laughs> Bot taktiği süperdi. Onunla çok ben kılıç yaptım ha.
Tabii abi, ben de çok akıllıca bir şey.
Ha chest. O stick.
O stick.
Versene.
Hı, hı. Ben kendi kılıcıma saklayacağım. Benim Iron ingot ver bana.
Ya abi.
Ben daha yakınım kılıç yapmaya.
Ya abi. Ya abi stick ver ya.
Yok ya.
Ey sen bilirsin.
Aa, adam var. Iron kılıç mı lan o?
Hey dude. Hey du.
Bonmuş. Bonmuş.
Neymiş?
Ke- kemik.
Hmm, kemiği de iron kılıç yani.
Olabilir. Benziyor, beyaz.
Ha, arkada arkada gel gel. Nereye gitti o?
Uçağın üstünde abi, gel burada. Uçaktan aşağı atacağım ben onu.
Oha hakikaten ha.
Chest plate'im benim olacak dostum.
<laughs> Seni öldüreceğim dostum. Aha bak bak açı oluyor şimdi.
Aa, crafting table varmış burada.
İyi öğrendiğim.
Oha.
Vaa! Abi stick ver ne olur.
Bak elimde ne var. Oy!
Hayır.
Hayır. Al şunu. Stick mi istiyordun?
Evet. Orada mı crafting table?
Yukarıda gel.
İyi geleyim bari. Ulan.
Lan bunu öğrendiğimiz iyi oldu ha.
Aynen ben bilmiyorum. <laughs> Gidip buraya gelip.
Çok uğraşıyorduk ortaya girmeye falan.
Aynen. Çok öyle öldüğümüz de olmuştur yani.
Evet. Ben kaybolduğumuzu hatırlıyorum öyle.
Sende iron kılıç mı var elinde, ne var?
Hı hı.
Ha?
Evet.
Oo. İkimizin de iron olması çok iyi.
Gelsene olmadı.
Geliyor mu oğlum uçağın içinden ta nerelerden dolaşılıyor oraya girmek için?
E yo, dışarıdan da kolay giriş yolu var.
Yok. Patapiti patapiti patapiti. yedi kişi la. Alırız herhalde.
Hı hı.
altı. Kim öldürüyor la bu kadar? O kork.
Bak nasıl olmuş armorum.
Dur bekle. <laughs> Deri.
Abi o ilk görüşte çok gerçekten ka- kandırabilen bir şey.
Gel gel adamları gördüm. Mü.
Mi?
Mü mü. Şimdi nereden? Oradan mı iniliyor?
Burada zıplama taktiği. Sakın kanadın içine düşme.
İçine de mi düşülüyor?
Evet, ben bir kere düşmüştüm.
O motordan direkt iniş var.
Stick ve boost ve bir şeyler.
Gel gel ortaya gidelim.
Furnace bulalım, ben bayağı et pişireceğim.
Ya oğlum pastamız var.
Pasta mı? Oğlum ortaya gitmeyelim, saate bak şu an.
Adam bulmak daha önemli şu an. Oğlum Batu az kaldı. O bir anda geçiyor biliyor musun? Ortaya biz girişi bulana kadar.
O zaman şöyle şu uzun yoldan gidelim ortaya.
E yani tamam.
Huuu. Russian.
Oo gel gel. Burada bir şeyler var.
Orası kötü. Kötü girme. Vay anasını.
Merry diyor, Christmas diyor.
Şimdi diyor. Ha. Des.
Çık çık gel. Çık direkt.
Bence de abi burası kötü. Bir şey yok.
Ana.
Hı, çığ düşmüş. Aa adam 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 gel.
Ana! <laughs>
Ula adam bizim ayağımıza geldi resmen. Oha.
Haber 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 haber.
İyi düşürdü beni. Oh iyi item geldi bana.
Awarded yetmiş dokuz points mi?
Aa!
Oha admin falan bunlar. Oha bunu da öldürdüm.
Ciddi misiniz?
Evet, Diamond kılıcım var.
Admin miydi acaba?
Bilmiyorum, yüz altmış beş puan geldi.
Oha. <laughs> Adam bir
Gemim var, gemim var benim.
tekne mi var?
Evet.
Gel gel ortaya, az kaldı.
Lan hiç de güzel armorları yok muymuş? Armorun var mı senin?
Deri, full deri düştü onlardan bana.
Lan.
Ulan ezik ezik item. Admin miydi acaba onlar? Ya da gold premium falan. Ya da çok adam öldürdü onlar.
İyi.
Adam öldürdükçe puan birikti.
Evet olabilir.
Çünkü Diamond kılıç da iyi öldürmüştür yani.
Hı hı.
Bizim dışımızda diğerleri o kadar iyi değildi. Gel ortaya gidelim artık.
Sadece bir kişi öldürmemiz gerekiyor Kenan, sonra deathmatch.
Ha, iyi. Pap pap pap. Ortaya şu yandan girmek çok daha kolay la.
Evet.
Gerçi şuradan da direkt geçiş var ha.
Ya boş ver şimdi gel.
Girdim bile oğlum.
Ama bak sen o altta kalıyorsun, ben yukarıda kalıyorum.
E, tamam.
Saldırı önceliği bende.
Chestler aşağıda geliyor galiba.
Tamam da yani saldırı önceliği hala bende.
Tamam. Falan. Abi <laughs> Silver Shuttle.
Dın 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 dın.
<laughs> Elleri çok komik gözüküyor.
Woohoo.
Dur abi bir dakika, cila alayım. Cila alayım abi dur.
Abi abi.
Dur dur.
Bende margarin var.
Biraz parlatayım şimdi.
Aa varsa oğlum versene onu. Ben chest plate yapacak kadar iron'ım var benim.
Ee,
Ver iron ingotlarını hepsini.
bir tane var zaten.
Tamam, bana da bir tane lazımmış zaten. Ha yok, bana bir tane daha lazım.
Dört kişi kaldı. Az kaldı akşam olmasına. Suyun altına pasta koyabiliyor muyduk? Aa koydum.
Dın dın.
Yılın icadı.
Oğlum hep ıslandı ya.
Püf, sulu, sulu pasta. Sulu kek.
Daha aa, az kaldı la, kararmış hava.
Ben balık tutacağım.
Burada tutulur mu acaba?
Tutulur.
Yeteği mi? Ben tutuluyorsa ben de tut. Aa bacağım.
Aha bir tane daha teknem var. Ha, kırılınca tekne geliyor, doğru.
Evet. O kadar da değil. Tutalım da balık. Zaman geçirmece. Arkada adam gelip öldürüyormuş. Hmm.
<laughs>
Hmm.
Sen bir tane balık kaçırdın.
Hmm. Hayır.
Aha bak.
Ha, bak aldım.
Helal.
Emre de ne iyi bir balıkçıysa artık. Adam pro.
Abi bir anda huşu sesini duyunca direkt ben de çektim.
Ah, pasta da ne güzel duruyor orada. Hadi be, akşam olsun. Aa, adam var tepede.
Ne?
Spectator mı? Spec galiba.
Nerede en tepede? Ne, nerede tepede?
Camda.
Ha, o zaman Spectre.
Kaçırdım herhalde de bir daha atayım.
Oh.
Oo, direkt. Experience geliyor galiba balık tutunca.
Evet.
Bunu fark ettim. Bilmiyordum, o yeni herhalde, yeni bir şey.
Ya hiç balık tutmadığım için ben. Aha bir tane daha.
Oo, adam pro la.
Multiplayer'de balık tutmak daha zor lag'dan. Aha bir tane daha.
O da kaç tane tuttun oğlum, ben tutmayacağım artık.
<laughs> Pes etti.
<laughs> Kaç oldu balık?
Ben tutmuyorum. Beş tane var.
İyi la. Şimdi chestler.
Artık gece oldu yani şimdi sen de. Chest hadi. Sen öbür tarafa git abi. Bu taraf benim, öbür taraf senin. Daha efficient.
Tamam. Tamam. Tam eşit. bir, iki, üç, dört. Herkes dört chest alacak.
Hı hı.
Bak sen şuradaki alırsın bu taraftan.
Aha tamam.
Aha abi.
Lan.
Hiç güzel olmadı.
Düşerek falan mı öldü acaba?
Bir şekilde.
altmış saniyede herhalde.
Gel gelebilir ya. Çok karanlık. Aha. Bildiğin.
Hadi ya.
Hakikaten ya. Aha hayır. Geldi zannettim. Üf.
Ya böyle de alırız deathmatch'i de.
Abi daha güzel olur böyle şey olursa.
Evet.
Yaz item çıksa.
Adam çıktı san. Adam çıktı yazısına chest geldi anladım.
Üf. Abi
Abi hakikaten abi yani.
çok saçma şu.
Son on saniye falan almaya uğraşacağız. Sonra deathmatch'te giyerken öleceğiz falan. O adam çok yersiz öldü. Heh.
Aha.
Aha diamond. Aha bir tane şey. Şu olsa güzel olur. Hmm, buna gerek yok. Boğuluyordum lan neredeyse.
Şu taraf.
Aha süper.
Tamam.
Dur daha değil. Olmaz.
Oo, diamond kılıç yaptım son anda.
Ya yapamadım.
Son Aa, yere item attın sen.
Iron ingotlarımı at. Ay.
Oo. Bekle bekle dur. Ben de çıktı mı dışarı?
Gerizekalı. Bununla mı uğraşacağız? Atlıyor salak, atladı. Aha direkt öldü.
Çarpılır orada. Dur dur bekle.
Ee, hadi bakalım.
Olmadı bu ya.
Şimdi dur bekle bir küçük bir hazırlık.
Hiç okum yok benim ya.
Bende de on dört tane var. Ne yapacağız şimdi yani?
<laughs> Abi ya, abi yapma.
Hadi başlıyorum.
Dur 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 şeyin legging. Dur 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 oğlum ya. Ee, şu rotten flesh atayım. Tamam. Oo, yanımdan geçti ha.
O çok yakında ya sonuncusu.
Tut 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 tut. Ha.
Woohoo!
Uy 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 uy. Abi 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 yapma abi yapma. Abi.
Uy.
Hey.
Havai fişekler çok güzel la.
Evet.
Oo Emre güzel itemlar. Klas.
Tabii. Evet arkadaşlar, Bile Hamam'la Hunger Games videosunda daha beraberdik.
Ee, son bir not veriyorum. Haftaya sınav haftası.
E ne olmuş?
Videoda aksaklıklar olabilir.
Olursa olsun, Allah Allah ya.
Hadi bay.
O zaman bir sonraki LeHamam videosunda görüşmek üzere.